Merhaba, bugün dörtlü bir kavram çalışacağız. Yani birbiriyle ilişkisi, ilişkili dört kavramı çalışacağız. Cüz-kül, cüz'i külli kavramları. E, bu kavramlar birbirleriyle çok irtibatlı olduğu için bu şekilde e, e, bahsediyorum. Yani birlikte alıyorum. E, çünkü birinin anlaşılması diğerinin anlaşmasına yardımcı oluyor. Biri anlaşılmazsa diğeri de anlaşılmaz gibi gözüküyor. E, Cüz-kül parça bütün ilişkisidir. Yani e, bir puzzle'ın parçaları bir araya gelirse bütünü oluşturur. E, cüz-kül ilişkisi e, e, bir bütün içerisindeki bulunan e, parçaların mahiyeti hakkında bilgi verir. Neler vardır? Hangi e, onun o konsept içerisinde neler bulunuyor? Onu anlamamızı sağlar. E, ama e, cüzle kül aynı cinstendir. Yani parça bütünle aynı cinstendir. Aynı seviyededir, aynı düzlemdedir, aynı boyuttadır. Ama cüz'i külli kavramı ise daha farklıdır. Boyut farklılığı vardır. Ee, şöyle e, düşünelim. Mesela e, her tarafı aynalarla dolu bir insanı, e, insan e, pardon oda, her tarafı aynalarla dolu bir odanın içerisinde bir insan girdiği zaman kendi görüntüsünü sonsuz e, şekilde kendini sonsuz görüntü üzerinden görebilir. Sonsuz tane görüntü vardır. Sonsuz tane görüntünün olması, sonsuz tane görüntünün olması kendisinden bir şey eksiltmez veya az, e, çoğaltmaz. Yani görüntü e, asıl cinsinden değildir. E, görüntü cüz'idir, kendisi küllidir. Yani kendini farklı farklı e, şeyler üzerinde, aynalar üzerinde tezahür ettirir. E, Kendisi hepsini birden içine alan bir mahiyettedir. Her bir aynada bütün tamamıyla e, derecesine göre parlaklık, netlik e, araya girer. Derecesine göre tamamıyla veya e, kısmen ihata edebilir. E, bütünü gösterebilecek bir mahiyettedir ama bütünün bir parçası değildir. E, bütündendir ama bütünün kendisi e, veya parçası değildir. Bu çok önemlidir. E, Dolayısıyla burada e, görüntüyü cüz'i dersek, görüntüye cüz'i dersek asla külli deriz. Külli olan hadsiz e, görüntü üzerinden kendisini göstermektedir. Cüz-kül ilişkisi ve cüz'i külli ilişkisi önemlidir. E, cüz-kül ilişkisi ilişkisi bizim yaratıcının es, isimlerini anlamamız için önemlidir. Biz e, yaratıcı konsepti, yaratıcı Allah kavramı içerisinde hangi sıfatları, hangi isimleri e, barındırdığını anlamamız için içindeki parçaları bir nevi öğreniyoruz ki bu parçalar sonsuza gider ve sınırı da yoktur. Mevcudat adedince esma vardır diyor e, İbn Abbas e, radıyallahu anh. Dolayısıyla e, mevcudatın çeşitliliği nispetinde Allah'ın esması da çeşitlenebilir. Bu noktada biraz e, kemiyete bakar, sayısal çokluğa bakar. E, şey ise cüz'i külli ilişkisi ise e, varlığın mahiyetiyle alakalı yaratıcı ve e, kul arasındaki ilişkinin, daha doğrusu e, yaratıcının sıfatıyla kulun o sıfatı üzerindeki yansıtması arasındaki ilişki, kulda gözüken sıfat arasındaki ilişkiyi belirler. Mahiyetle alakalıdır. Bende ilim cüz'idir, yani cüz değildir, parça değildir. Allah'ın ilmi parçalanamaz, bütün, bütündür, küllidir. Ancak cüz'i olarak e, mevcudatında yansır ama cüz kül ilişkisini yaratıcı ve mahluk arasında, yaratıcının özellikleriyle mahluk arasında düşünemeyiz. Bu ilişki bu açıdan çok önemlidir. Eğer biz yaratıcı arayışımızı cüz kül üzerinden hareketle bulmaya çalışırsak hiçbir zaman mutlak olan, sonsuz olan bir yaratıcıya bulamayız. Sınırlı bir zihinde sınırlı bir yaratıcı olur ve tevhide ulaşmamış oluruz. Ama yaratıcıyla bizim aramızdaki ilişki cüz'i külli ilişkisi üzerinden anlamaya çalışırsak o zaman e, tevhide ulaşabiliriz. Kendimize tesir vermez, bütün tesiri yaratıcıda görürüz. Evet, bu dörtlü kavram da bu şekilde benim dünyama yansıyor. Ee, inşallah sizin dünyanızda da bir anlam ifade eder. Evet, bugünlük de bu kadar. Allah'la kalın, hoşça kalın.